Geçtim.
Abi yasaklı trap ya.
Ya abi.
Kapalı.
Lan dur dur dur.
Onu satayım.
Rehber.
Çek yukarı.
Lan rehber bak rehber bak.
Lan
Rehber bak rehber. Rehberi çektim beyler.
İbo TP çek. İbo beni. İbo çek.
Şaka mı bu ya?
İbo sen burada mısın oğlum?
Ben Elitra'ya girdim, seni şu an koruyorum.
İçeride olan kim var?
Elitra'yla girdim, ben koruyorum onu.
Kaos kabul et. Kaos kabul et, ben de koruyayım.
Ege RTP.
Çekemiyorum, vuruyor ya.
Kaos kabul et.
Ya dur bir.
Lan yardım et.
Rambox'la oyunda oğlum, onlar var mı? Rambox.
Aha sıçtı bitti. Kanka gitti gitti.
GG. GG.
Ortada çek. Ortada çek Kaos. Kaos ortada çek. Ortada çek diyorum am.
Kapamış burayı ya.
Açın amına koyayım şurayı.
Kanka çek. Ay TP at.
Hileye bak hile hile.
Hile oğlum bir de.
Kaos toprağın yanına geç çek.
Beyler arkanıza bakıyorum.
Kanka yumuşak yapıyor bir de.
Kaos çek beni.
Gap lazım gap.
Köşeye geç köşeye köşeye. Lan köşeye geç. Vurma adama.
Beyler siz Ege'yi
Çık
Mustafa beni oraya çek. Mustafa beni oraya çek.
Vurmaya çalışıyor ya.
Ömer
Yeniden attım.
RTP.
Beyler rehberin yanında olsak
Bana TP atın. Bana TP atabilirsin. Bana TP atabilirsin.
Çek lan. Çek lan.
Oh be.
Kaydı aldım ben bunların hepsini.
YouTube'a atar mısın?
YouTube'a atacağım.
Trap'i açsın beyler.
Beyler başka yerine gidelim.
Arkada arkada arkada. Baba şurada.
Gelsin gelsin.